Arkadaşlar herkese merhabalar. Yine bir metin çevirisi videosu ile beraberiz. Ee, bu videoda e, ki kullanacağım çeviri hem kelime açısından hem gramer açısından sizlere çok faydalı olacağını düşünüyorum. O yüzden lütfen tüm dikkatle bu videoyu takip edin arkadaşlar. Şimdi bakalım ne demiş bize burada. The three thousand year old town. üç bin yaşındaki kasaba, hangi kasabaymış? Civita di Bagnoregio in Italy. İtalya'daki bir üç bin yaşındaki kasabadan bahsediyor. Is Italy's, İtalya'nın so-called, so-called bir kalıp arkadaşlar, diye adlandırılan demek. Dying town, ölen diye adlandırılan bir kasabasıymış. So-called, call normalde çağırmak, aramak anlamında görürsünüz. Ancak so-called'u beraber gördüğünüz zaman böyle adlandırılan, diye adlandırılan anlamına geliyor. Bunu da yazalım. Bu bir kalıp arkadaşlar. Diye adlandırılan. Peşinden neyle adlandırıldığında bize vermesi gerekiyor. Ne diye adlandırılıyormuş? Ölen kasaba diye adlandırılıyormuş. It's been reduced. Dikkat ederseniz edilgen bir yapı verilmiş burada. Have has'deki has'in kısaltılması. Been diyerek pasif yapmış burayı. Azaltıldı, düştü. Neye düşmüş? A third of its original size. Onun orijinal boyutunun üçte birine düşürüldü ya da düştü diye de çevirebilirsiniz. Due to nedeniyle, den dolayı işte erozyon, deprem ve toprak kaymalarından dolayı demiş. Şimdi burada bahsedeceğim iki tane yapı var size. Birincisi due to nedeniyle, den dolayı anlamına geliyor. Çok sık kullanılan bir bağlaç. Owing to, on account of, nedeniyle, den dolayı diye çevirebilirsiniz bunu. Ya da because of da bunu yine aynı şekilde eş anlamlısı olur bizim için arkadaşlar. Bunu da yazalım. Bir diğer yapıda a third of demiş burada mesela. Şimdi bu yine çok kullanılan bir yapı. Sayı veriyor mesela. Burada A'yı vermiş. Bir de burada sıralama ifadelerinden birini kullandığı zaman işte birinci, ikinci, üçüncü gibi. Mesela burada third'ü vermiş. Bunun çevirisini üçte biri şeklinde yapmamız gerekiyor. Ya da mesela başka bir örnek yapalım. İşte direkt İngilizcesini yazayım. Two fifth dedim. Bakın burada sıralama haliyle burada sayıyı kendi veriyorum. Bunu da arkadaşlar beşte ikisi diye çevirebilirsiniz. Yani iki bölü beşi bir bölü üçü şeklinde çevirebilirsiniz. Normal bir sayı ardından sıralama haliyle kullandığınız zaman bu şekilde çevirmemiz gerekiyor. Tekrar baktığımız zaman üçte birine düşürülmüş boyutunun, orijinal boyutunun işte erozyondan, depremden, toprak kaymasından. The town, bu kasaba was founded. Gene bakın edilgen bir yapı var. Burada be fiilini geçmiş zamanda ve dikkat edin karıştırmamamız gereken bir fiil. Found, kurmak fiilinin üçüncü halini bize burada vermiş. Şimdi bu kurmak fiili find, bulmak fiilinin ikinci haline benziyor. Bulmak fiilinin ikinci ve üçüncü hali de found.
Found ayrı bir fiil, sadece görünüşleri aynı. Bunun geçmiş hali, ikinci ve üçüncü halini founded şeklinde yapabilirsiniz. Sadece görünüşleri benziyor. Burada founded şeklinde verdiği için kuruldu diye çeviriyoruz. Etruskanlar tarafından kuruldu. And it passed through. Pass through geçmek, aşmak anlamında ve geçmiş, yani it dediği yine kasabaya referans ediyor. Roma dönemini, era'da dönem demek. Roma döneminden geçti ve tüm Orta Çağ periyodunu geçti, aştı anlamında. Entire'da tüm, bütün anlamında kullandığımız bir kelime. Bunun eş anlamlısı da all ya da whole şeklinde kullanabilirsiniz. Tüm Orta Çağ periyodunda geçti. However bir zıtlık bağlacı, ancak demek. Ancak the cliff, cliff de yamaç demek, is made of. Be made of direkt oluşmak, den yapılmak anlamında. Bunu daha önce de bir yerde söylemiştim. Bir videoda vardı. Be made of, bir şeyden oluşmak anlamında. Cliff de yamaç demek. Bu yamaç neyden oluşmuş? Ee, clay, kil ve volkanik kayalardan oluşur. And it's always subject to rain and winds. Ve her zaman maruz kalır. Yağmur ve rüzgarlara e, maruz kalır. Şimdi burada is subject to. Şimdi subject kelimesini siz sadece özne anlamına geldiğini bilebilirsiniz. Ancak be subject to şeklinde maruz kalmak anlamında da kullanırız. Lütfen bunu da bilin arkadaşlar. Özne anlamının dışında be subject to maruz kalmak anlamına gelir. Ve her zaman maruz kalır e, yağmur ve rüzgarlara. That dediği bu da yağmur ve rüzgarları tanıyan bir relative clause. Bu rüzgarlar ve yağmurlar have totally changed. Tamamen değiştirdi. Its appearance, onun görüş, görünüşünü in recent years. Şimdi dikkat edin, bir grammar'dan bahsedeceğim. Bir de bir kelimeden bahsedeceğim. Şimdi kalemin rengini bir mavi yapalım. Burada in recent years ifadesini kullandığı için son yıllarda demek. Bu bizim için present perfect tense, yani have s verb üç yapısının bir ipucu. Sınavlarda da recent years, in recent times gibi bir ifade görürseniz have s verb üçlü şıkla gitmeniz gerekiyor. Burada in recent years kullandığı için burada have changed dedik. Ve yine önemli bir zarf, totally, tamamen anlamına gelen zarf olarak kullanıyoruz. Tamamen anlamına geliyor. Bunu zarf olarak kullanıyoruz. Total'ı da yine buraya eş anlamlı yazabiliriz. Mesela bunun eş anlamlısı da entirely de yine burada eş anlamlı olarak buna kullanabilirsiniz zarf olarak. The town, kasaba şimdi sadece accessible, erişilebilirdir via. Via vasıtasıyla demek. Telefonunuzda mesela İngilizce kullanıyorsanız bir dosya göndermek istediğiniz zaman via vasıtasıyla anlamına gelir. Erişilebilir bir ayak köprü. Herhalde böyle üzerinde yürüdüğümüz bir köprüden bahsediyor. Vasıtasıyla erişilebilir ve yüz elli iki metre uzunluğunda, doksan bir metrede genişliğindedir. However yine fakat, ancak anlamında. Its inhabitants. Inhabit yerleşmek, yaşamak anlamında kullandığımız bir fiil.
Buraya yazalım. Yerleşmek, yaşamak anlamında kullanıyoruz. Inhabitant da yerleşkeci, yaşayan anlamında kullandığımız bir kelime. Yerleşkeci, yaşayan anlamında. Ve oranın yerleşkecileri, yani yaşayanları have gone, gittiler. Great lengths, çok uzaklara gittiler. To preserve, korumak için, muhafaza etmek için. Their beloved home, onların sevdikleri evlerini, sevgili evlerini korumak için çok uzaklara gittiler. Attaching, bağlamak, tutuşturmak anlamında. Attach'tan aklınıza kalır. Bağladılar bir, yüzlerce çelik, steel, rope'da halat. Yüzlerce çelik halat bağlamışlar. To hillside, bu yokuş kısmına, yokuş kayalarına. To prevent, engellemek için, onun collapse, çökmesini engellemek için demiş. Şimdi yine grammar olarak bahsedeceğim bir yapı var burada. Uzun bir cümle olduğu için gene kalem şöyle mavi yapayım. Dikkat ederseniz yerleşkecileri çok ileri gittiler. Çok hani burada e, büyük adımlar atları anlamında go to great length şeklinde düşünebilirsiniz. Çok ileriye gittiler. Korumak, muhafaza etmek için preserve kelimesini kullandık. Evlerini bağlamışlar yüzlerce çelik halat e, yamaç kısımlarına, yamaç kayalıklara, to prevent, engellemek için onun çökmesini. Zarf e, edat sorusu olarak karşınıza gelir. Prevent from'la kullanırız. Prevent from aklınızda bulunsun. Buradaki collapse, çökmek fiilini ing ile kullanmasının sebebi de edatlardan sonra gelen fiili bizim ing ile kullanmamızdan dolayı. Tekrar diyorum, prevent from'la kullanıyoruz ve edatlardan sonra gelen fiil ing ile kullanacağı için de collapse, çökmek fiilini ing ile kullanmış olduk. Devam edelim. E, turizm has been oldu, pivotal, merkezi, merkezinde oldu. Kasabanın mücadelesinin, uğraşının, struggle to survive. Hayatta kalma mücadelesinin merkezinde oldu. Pivot, basketbolda da bir pozisyon var pivot diye, merkezde beş numara denir. Oradan aklınızda kalabilir. It went from, gitmiş, yılda kırk bin turistten, iki bin dokuzda yılda kırk bin turistten bir milyonun üzerine çıkmış iki bin on dokuzda. Buradaki over'da arkasından bir sayıyla beraber kullandığınız zaman arkadaşlar, over'ın arkasından bir sayı kullanılırsa, şöyle yazayım. Over'dan sonra bir sayı kullandığınızda bunu da size anlamı more than, den fazla anlamını verir. Aklınızda bulunsun. Ee, bir milyon üzerine çıkmış iki bin on dokuzda, getirmiş yeni işler ve finansal bir ilerleme, patlama, boost, iteleme de diyebilirsiniz. Getirmiş. Bu finansal iteleme de yardımcı olur fonlamaya, yani para olarak yardımcı olmaya yapıyı bu yapıda tutar, kasabanı bir arada tutar. Şimdi yine iki tane yapıdan bahsedeceğim burada. Gerund infinitive konusunda da karşınıza çıkabilir bu arkadaşlar.
Şimdi burada help yardımcı olmak fiilini kullandık. Help'ten sonra fonlamak, para yardım yapmak anlamında kullandığımız fiili yalın kullandık. Biz help'ten sonra gelen fiili iki şekilde kullanabiliriz. Ya to ile beraber yalın kullanabilirsiniz ya da direkt yalın kullanabilirsiniz. İkisi de doğru bir kullanımdır. Aklınızda bulunsun. Gerund infinitive olarak karşınıza gelebilir. E, Civita ve çevreleyen vadi bir adaydır. Olmaya, olmak için adaydır. UNESCO'nun dünya miras alanı olmaya adaydır demiş burası. Şimdi kalemi siyah yapıp tekrardan dikkat etmeniz gereken yerleri söyleyeceğim. So-called bir kalıp diye adlandırılan anlamına geliyor. A third yapısından bahsettim. Bir sayı artı sıralama şeklinde kullanılmış. Üçte biri, beşte ikisi diye çeviriyorsunuz. Due to nedeniyle den dolayı, owing to, on account of eş anlamlısı. Found kurmak fiilini burada edilgen kullandığımızdan bahsettik. Pass through aşmak, geçmek anlamında kullandık. Entire tüm, bütün anlamına geliyor. Is subject to maruz kalmak anlamında kullanılıyor. Yine burada have changed şeklinde present perfect tense kullanmasının sebebi burada in recent years ifadesinin olmasından dolayı dedik. Via vasıtasıyla anlamına geliyor. Preserve korumak, prevent engellemek, preventive from'la kullanıyoruz. Collapse çökmek fiili ing ile kullanmamız sebebi de edatlardan sonra gelen fiilin ing ile kullanılması. Over'dan sonra bir sayı geldiği zaman üzerinde diye çeviriyoruz. Help'ten sonra bir fiil kullandığımızda ister direkt yalın ister to ile beraber yalın kullanıyoruz arkadaşlar. Ee, güzel bir metin. Yani hem gramer hem de kelime açısından çok şey öğretici olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de faydasını görmüşsünüzdür. Ee, yine her hafta iki tane video atmaya gayret edeceğim. Ben de elimden geldiği kadar uğraşıyorum. Umarım faydasını görmüşsünüzdür arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.